Yine harika bir şey.
Pastanedeki tatları yapmaya devam ediyoruz. Bugünün konusu karpatka. Görselleri bu şekilde. Bakalım yapabilecek miyim? Hamurumuzu yapalım. 100 milim süt ve 100 milim su. 100 gram tereyağı. 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 çimdik tuz. 120 gram un. 5-10 dakika bekledim ve hamurumu ayrı bir kaba alıyorum. İçine 4 tane yumurtayı teker teker ve çırparak ekliyorum. Hamurumu ikiye bölüp önce bir yarısını sonra diğer yarısını pişireceğim. 190 derecede 25-30 dakika. Kremaya geçiyoruz. 2,5 su bardağı süt, 1 yumurta sarısı, 5 yemek kaşığı şeker, 2,5 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilin. Çok iyi kabarmamış mı? 150 gram tereyağım var. Bunu çırpıp kremamla buluşturuyorum. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz.